Merhaba arkadaşlar, Teknolojiden Anlayan Çocuğa hoş geldiniz. Bu videomda sizlere BİM'den alınmış sıfır kutulu kontrol amaçlı açtıydık ama lifemax televizyon kutu açılımını yapacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle lifemax yazıyor. 22 no LED diyor. Full HD. Dur, yan tarafta özellikleri var, onları okuyayım şöyle. LED diyor. Full HD 10 1920 çarpı 1080 çözünürlük şey var. Mega kontrast, onu bilmiyorum. Enerji tasarruflu, USB'li, HDMI özelliği var. Başka USB bellekten film oynatabilme özelliği var. Başka Full HD falan. BİM AŞ yazıyor arkadaşlar şurada. Başka şey yok. Kutunun içinden şey çıkmadı arkadaşlar. Kullanma kılavuzu çıkmadı niyeyse. Şöyle göstereyim tekrardan. Şöyle bir ben bunu yere koyup da açacağım. Şöyle bir kornaklı şeyden çıkıyor. Bunları da çıkartalım. Arkadaşlar bunu isterseniz bilgisayara falan bağlayarak ya da kasa falan bağlayarak VGA yani kullanabilirsiniz. Şöyle bir adet şey çıktı arkadaşlar. Toz, biraz tozlu. Şey çıktı, ayağı çıktı. Şöyle şurada monte ediyorsunuz. Bunu kenara koyuyorum. Şöyle bir poşeti var. Şöyle hemen çıkartıyorum. Şöyle fişi. Ayağa takmak için şey arkadaşlar, vidası. Bunu söküp ayağa takıyorsunuz. Bunu şeye takamıyorsunuz galiba. Duvara monte edemiyorsunuz.
Kendi uydusu yok arkadaşlar. Buna uydu bağlamak zorundasınız. Şöyle bir gözüküyor mu bilmiyorum. Kulaklık girişi. Bunların girişlerini bilmiyorum. Bir şöyle göstereyim. Gözüküyor mu bilmiyorum. Bir tane USB girişi. Ondan sonra HDMI girişi, VGA, Pace Audio girişi. Bir tane de SCART girişi bulunuyor arkadaşlar. Başka şurada butonları bulunuyor. Açma, kapama şey butonları falan. Şöyle göstereyim. Max işte laptop'tan biraz daha geniş arkadaşlar. Laptop'un ekranı kadar. Yani ondan geniş. 22 ekran bu. 22 inç. Başka özelliği yok arkadaşlar. Full HD işte o kadar. Bir en iyi özelliği zaten Full HD olması. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki kutu açılımında görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Ve beni gelecek videoları takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki ve düzgün yorumlar atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.